Siz hiç gün ışığına dokundunuz mu? Ben onunla büyüdüm. Onu her gün ellerimde tutuyorum. Tam yirmi beş yıldır. Onu ilk önce umut dolu özgür bir dünyanın hayalinde gördüm. Çocukluğumun önyargısızlığında buldum onu. Gençliğimin cesaretinde. Ben gün ışığını barışın diliyle okudum. Onun sayesinde nefretin dilinden, ayrımcılığın karanlığından uzak durdum. Ben onu istediğim kitabı seçme ve okuma özgürlüğünde hissettim. Yaratıcılığı kısıtlayan yasaklara, yargılara karşı durduğunu gördüm. Hayatı ilk kez onun sayesinde felsefeyle sorguladım. Edebiyatın ve sanatın sihrine onunla kapıldım. Bilimin yol göstericiliğine onunla inandım. Ben gün ışığını uzayın sonsuzluğunda gördüm. Kiraz ağaçlarında, alev alev saçlarda. Defalarca kaybolurken korkularımda onu gördüm. Coşkumda da, umudumda da. Onu her canlıyı seven insanların gözlerinde gördüm. Merak ederken, düşünürken, sorular sorarken, anlamaya çalışırken, gülerken, duygulanırken hep yanımdaydı. İyi ki her gün yeniden doğuyor.